Şimdi şöyle söyleyeyim size, kimse bu galibiyete aldanmasın. Futbolcuların tamamen kendi emeğiyle olan bir galibiyet. Bu takım bu sahada bu şekilde oyun oynamaz. Eyüpspor takımı yüzde yetmiş topa sahip oldu. yetmiş altı dakika Eyüpspor oynadı. Biz Eyüpspor izledik. Konyaspor burada hapsolmaz kendi sahasında. Bu hoca ya gidecek ya gidecek. Gidene kadar da ben arkasındayım. Sonuna kadar. Bugün bu takımın galibiyet aldıysa Çamdalı'nın bir gram faydası yok. Bugün Çamdalı'nın takıma yaptığı en büyük iyilik kırmızı kart görüp dışarıya çıkmasıdır.
Abi maçla alakalı şey sorabiliriz. Son haftalarda giden kötü bir şeyimiz vardı, takım şeyimiz. Onu bugün kırdık diye düşünüyorum. Ali Çamdalı'nın herkes gibi gitmesine ben de taraftar değilim. Hoca olur, takım olur. Bu maç abi ben, biz hepimiz burada dışarıda içeride her zaman destekliyoruz. Bu maç yeri gelecek, bu takım yeri gelecek, yenilecek, yeri gelecek, yenecek, yeri gelecek küme düşecek, yeri gelecek şampiyonluğa oynayacak. Ama biz bunu, bu takımı burada desteklemezsek bu takım elbet küme düşer. Herkes, herkes destekleyecek abi.
İlk kez gelmiştim. Ayağım uğurlu geldi. Ama Konyaspor'da bitiricilik yok. Ali Çamdalı'nın bir an evvel istifa etmesi gerekiyor. Bugün çok mutluyum. Oğlum futbolcu Sergen Yılmaz. Onlar da gol attı. Konya'da gol attı. Çok mutluyum, çok gururluyum. Ayağım uğurlu geldi. Teşekkür ederim. Abi en büyük Konyaspor.
Takım, takım oynuyor. Ama hoca yok. Ben çıksam şerefsim daha iyi yönetirim. Olmuyor abi vallahi bak yeni adam lazım. Ali abi git git. İstemiyoruz abi ya. Git ya Allah'ını seversin ya. Ömrüm bitti ya.
İyi günde kötü günde her zaman Konyasporlu olduk. Oğlumla desteklemeye geldik. Her zaman en büyük her yerde Konyaspor. Teşekkür ediyoruz.
Her zaman her yerde büyük.
Kötü başladık ama iyi bitirdik. Takımımıza güveniyoruz bu sene. İnşallah Allah'ın izniyle Avrupa'ya gideceğimizi düşünüyorum. Teknik direktörümüze, başkanımıza herkese teşekkür ederim. Taraftarımıza da rica ediyorum gelelim takımla takımımızı destekleyelim. Her yerde en büyük Konya.
Mutluyuz. Son dakikada üç puan aldık. Takım daha iyi yerlere gelecek. Mutluyuz.
Ee, çok güzel geçti. Ee, son dakika hiç beklemediğimiz, Konyaspor'dan hiç beklemediğimiz golü attı. Çok teşekkürler. Çok mutluyuz şu an. Konyaspor'a sonuna kadar destek.
Hocamızdan biraz daha gayret bekliyoruz. Yani tamamen son dakika golü bizi çok mutlu etti. Yine iç, ilk iç saha galibiyetimizi aldık. İnşallah devamı gelir.
Ee, ilk olarak e, güzel bir kadro çıkardık. Bence ilk yarıda yine sakin bir futbol oynandı. İkinci yarıda değişiklikler sonrası maçı kazanmamız için e, fayda sağlamış oldu. Güzel bir galibiyet kazandık. İnşallah bu şekilde yolumuza devam ederiz.
Çok güzel bir maç diyemeyeceğim. İlk yarı neredeyse sahada yoktuk. İkinci yarıda değişikliklerle biraz kendimize geldik. Ama son saniyelerde golü bulduk. Galip geldik, sevinçliyiz. Çocuklarımızla geldik maça. Sevinçliyiz.